Evet canlar, çıtlığımızın son hali. Serpil'le Elmas'ın bugünkü hasılatı. Akşama inşallah yufkayla dürünecek. Bunun içinde her şey var. Ee, soğan var, pırasa var, sarımsak var. Şöyle tekercan var, koyun otu, acı çıtlık, evelik. Ondan sonra başka ne var? Şöyle su marulu. Bu da su marulu. Tere de var. Tereyi biz toplayamadık da Sultan abla verdi. Şöyle gaz ayağı var. Buna da gaz ayağı diyorlar arkadaşlar. Suyun içinde oluyor. Her şeyi var. Bugün çeşit çok. Şöyle hardalımız var. Şu hardal. Ondan sonra gül otumuz var. Ben çok yıkadığım için çıtlığımızı biraz zedelemiştim. İnşallah.